Bilhassa sosyoloji ve araştırma derslerinin başlatılmasında ve gelişmesinde, öğrencilerimizin eğitiminde olduğu kadar öğretim elemanlarımızın eğitiminde de çok büyük katkıları olmuş değerli bir hocamızdır. Ben kendisinin maalesef öğrencisi olamadım. Ama her zaman yine kendimi onun öğrencisi olarak gördüm ve kendisinden pek çok şey öğrendim. Yasanın önemli özellikleri arasında büyük tevazusu, çalışkanlığı ve insan yetiştirmedeki ustalığını saymadan geçemeyeceğim.
Sosyologlar da insanlığın macerasında bir gözlemci değil mi?
Valla sosyoloji bu bütün anlattıklarımız yarar yararsızlığı neyse bir en bence benim açımdan en şey tarafı bu işin sanat tarafı. Bütün yaptıklarım işler olumlu olsun olumsuz olsun. Bir yankı uyandırdığı sürece insanda bir coşku uyandırıyor. İşin sanat tarafı. Zannediyorum en güzel tarafı da bu. Bütün bilimlerde zannediyorum pozitif olsun, olmasın bu sanatla ilim burada birleşiyor.
Yanlış anlamadımsa araştırıcının araştırma heyecanı onun sanatçı tarafını ortaya çıkarıyor.
Tabii, tabii. İşi sürdüğü sürece bir tablo yapar gibi ve ondan sonra <clears throat> iş bittikten sonra elindeki ürün de bir tablo gibi, bir heykel gibi, bir orkestra parçası gibi bir şey, eser. Yani orada zannediyorum sanatkar da şey birleşiyor. Bir ilim adamı.
İlim adamı birleşiyor. Efendim şehre hücum var. Ara sosyologlar yetişmiş olması gerekmez miydi bugüne kadar?
Var, bir sürü yeni yeni sosyologlar var. Onlar bundan 20 sene sonra ne olacak? Bizim yetiştirdikler onu herhalde bizden çok daha iyi olacaklar. Öyle olmaz.
Bugüne kadar pek çok eser verdiniz. Onlar arasında en çok değer verdiğiniz hangisidir?
Hasan olarak.
İlk eseriniz midir?
Benim ilk eserim iki tane bir master eserim var. Amerika İngilizce. Bir de doktora eserim var İngilizce olarak. Onlar benim çıraklık dönemimin şeyleri.
Hasanoğlan'la ilgili araştırmanızın özü neydi hocam?
Hasan olan şeyi bir defa Türkiye'de ampirik alanda, deneysel alanda bir araştırmacının nasıl yapılabileceğini gösteren ünik, başlı başına bir eser. Buna benzer bir eser yapılmamış. Bir köyü alıyor, Bir bu.
Yani köy sosyolojisi açısından ilk örnek eser.
Monografik açılardan ki orada başka şey, o metodu başka bir farklı incelemeye da şey yansıtabilirsin.
Evet.
O var. Bir de
Yani bir etnografya eseri olarak mı değerlendireceğiz yoksa sosyolojik bir eser olarak değerlendireceğiz?
yok. Bir sosyolojik eser.
Evet.
Bir başka şey de bizde son yıllara kadar, yani 1950'lere kadar, hatta daha sonralara kadar bir sosyoloji nakilcilikten ibaret. Kare Aristoteles. Aristo böyle dedi gibi. Hani Durkheim böyle dedi, bilmem kim böyle dedi. Bu biraz da bunu kırmak. Bizim toplumumuzda var. Burada da araştırma yapılır. Bilmem İngiltere'de, Almanya'da yapılmış da biz onu burada nakledip öğrencimize vermektense onu öğrenelim, bilelim. Fakat onlar o metottan ne yaptıysa biz de küçük çapta burada yapalım ki bu şey başlamış olsun. Kendi şeyi, merceği kendimize çevirelim. Biz kimiz? Neyiz? Bu toplumun şey. Bu toplumu dışarıdan gelip inceliyorlar, onların eserlerini biz okuyor genellikle.
Yabancı araştırıcılar Türkiye'ye, bizim meselelerimize sağlıklı bakabiliyorlar mı?
Bir dereceye kadar bakıyor, bir tarafta yanlı tabii.
Dışarıdan gelenler.
Hristiyan bir şeye bir taraftan bir falso veriyor. Ama şeylerde olmuyor o. Pozitif bilimlerde olmuyor o.
Evet.
Bir kimyada öyle bir fizikçi burada şey yap. Fakat bir fizikçi Türk köyüne baktığı zaman bu başka türlü görüyor. Başka şeyle mercekte bakıyor. Gözünün şeyi başka.
Efendim, gecekondu problemi bir başka araştırma sahanız. Gecekondularla ilgili araştırmalarınız ne gibi sonuçlar verdi?
Ben gecekondu araştırmasını, gecekondu sorununu ele almak ve gecekondu sorununu çözmek için yapmadım.
Peki şöyle söyleyebilir miyiz? Gecekondu bir arabesk toplum mu yaratıyor Türkiye'de?
Evet, bir arabesktir. Hangi anlamda arabesk diye bir soru sorabilirsen sonra cevap ver.
Hocam, gecekondu nasıl bir insan tipini gösteriyor?
Bugünkü gecekondu ailesi yavaş yavaş gecekondudan çıkıp kent ailesine, kent ailesinin Avrupa'da sanayi ülkelerinde olduğu gibi varoş dediğimiz biçimdeki ailelerin oluşan bir şey.
Evet, taşra.
Taşra şeyi bir ailesi oluşuyor.
Evet.
Yani gecekondu şeyi de toplumun da ailesi de artık statik, durgun bir şey değil.
Şöyle sorsam, şu anda Türkiye'de bir gecekondu problemi var mı hocam?
Türkiye'nin gecekondu problemi konut problemiyle ilgili.
Eğitim problemiyle ilgili, fiziksel yapıdan kanalizasyon ile ilgili
Yani var böyle bir problem.
var tabii.
Evet. Genellikle köy sosyolojisi konusunda çalıştınız. Buna bağlı olarak gecekondu meselesi, şehirlerdeki gecekondu meselesi ve Almanya'dan gelenlerle ilgili problemler üzerinde de durdunuz. Genel olarak bir Türkiye manzarası çizer misiniz hocam?
Hala bugünkü Türkiye nüfus, bir tarafta nüfus patlaması, dışa açılmak suretiyle çeşitli fikir alanında, siyaset alanında çeşitli şekilde etkilenmeler, büyük özlemler içinde olması bakımından alabora olmuş bir Türkiye manzarasını şey yapıyor.
Hocam bu manzara nasıl bir gelecek vaat ediyor?
Süratle kentleşmeye giden, eski değerleri çok kısa zamanda yavaş yavaş yitirecek olan, yeni bir şekil, biçim, kılıf arayan bir Türkiye. Batıya bakan daha çok bir Türkiye.
Değer yıpranmalarından bahsettiniz. Yeni değerler, ikame değerler getirilebilecek mi?
Yeni bir Zelanda, yeni bir Avustralya, Patagonya, bilmem Afrika ülkeleri gibi ülke değil. Koskoca bir imparatorluk kurmuş. Asya'dan gelen, kökeni olan şey. Kendi içinden, kendi dinamizmden gelen güçle dışarıdan gelen, Avrupa'dan gelen güç, gerek teknik gerek bilim bunu yoğurabilecek ve kendine özgü Avrupa entegrasyonuna katılmış olsa dahi kendi kişiliğini yitirmeyecek. Bazıları olacak, sonra olacak fakat kendine özgü bir Türkiye, nasıl bir Fransa, nasıl bir Alman şeyi varsa, yani biz bir Alman müziği gibi, Alman bilimi gibi şeyimiz bugün yok fakat Türkiye yeni şekillenmesiyle, yeni biçimlenmesiyle, yeni oluşumuyla buna da erişecek bir Türkiye olarak görüyorum ve bu güç var bu Türkiye'de.